Evet arkadaşlar, bir yeni oyun videosuyla yine karşınızdayım. Şu anda ekranda gördüğünüz Escape from Tarkov, TARKOV'tan KAÇIŞ. Bu oyunda survival mentalitesiyle gönderildiğimiz bir haritada hayatta kalmaya çalışacağız ve belirli noktalar var sadece her oyunda değişen. O noktalardan çıkış yapabileceğiz haritadan sadece ve amacımız bol loot yaparak, hayatta kalarak o noktalardan çıkış yapmak. Şimdi oyuna geçelim bakalım neler olacak neler. Mercimekli köfteler. Haydi bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sizden ricam bu videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, bir de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Teşekkürler. Full auto yaptık. Burada bir şey yok. Loot yapmaya devam. Buraya var mı giriş? Giriş yok. Şuraya bir girelim bakalım. Evet, burada vurulmuş birisi var. Hemen çantasına bakıyoruz hocam. Hiçbir şey yok. Her şeyini almışlar. Vay be. Her şeyini almışlar. Şuraya binaya girelim bakalım. Sıfır. Hiçbir şey yok. Ha, burada yerde iki tane daha adam var. Oo baba, bunlar iyiymiş. Take. Bunu giyelim. Search. Ne, bizde var diye mi? Bizde var diye mi? Ha, bizde var diye onu alamıyoruz. Peki öyle olsun bakalım. Şapka, şunu alalım. Güzel. Başka bir numarası yok bunun. Backpack. Okey. Diğer arkadaşa bakalım. Diğeri neredeydi? Ha, bunda tüfek var baba. Hadi bakalım. Tüfeğini alalım bunun. Oo, şahane tüfek var ya. Bununla çıkabilirsek buradan iyi. Bunu şöyle bu tarafa koy. Şu kaskı al baba. Bunu da adama ver. Evet. Şu silaha bir bakalım. Ha, dürbün iyi değilmiş o kadar ya.
Dürbün iyi değilmiş baba. Kapalı. Çanta. Aa. Evet, bu oyunda anladığınız kadarıyla gördüğünüz gibi evlerde değişik noktalarda çantalar, kasalar, çelik para kasaları gibi, böyle bunun gibi küçük alet çantaları gibi içlerinde ne varsa toplayıp öyle çıkış yapmayı planlıyoruz haritadan ki bol bol para kazanalım. Evet. Şimdi benim bu loot'a göre sadece iki tane nokta boşluğum kaldı. İki boş yerimiz kaldı. Slotumuz kaldı. Onları da yolumuzda doldururuz mutlaka. Bence güzel parayla buradan ayrılıyoruz. O silah nereden baksan en az 25 bin yapar yani. 25-30 bin yapar. Çıkıp satacağız abicim. Çıkış deniz fenerinde bana en yakın. Oraya gideceğim ben. Önce deniz kenarına inmeye çalışıyorum. Silahımız hala full auto. Güzel. Ne kadar zamanımız kaldı bakalım. 18 dakika var. North Fence Passage, East Wing Gym Entrance. Dün en son oynadığımda bu deniz fenerinden çıkış yapamadım maalesef. Bir saniye.
Bakalım bu sefer çıkış yapabileceğiz mi? Bu bizden baba. Bu bizi vurmaz. Ama biz bunu vurup üstündekileri alacağız. Bu ne lan? Bir an önce şu Lighthouse'a gitmemiz lazım. Hadi bakalım. Şimdi bu bizden olan birisini vurduğumuz için birazdan karşımıza çıkacak hepsi bize ateş açacak. Al hocam şuradan paraları. Burada bayağı para oluyor.
Bir de yukarıda bir kasa var. Kasaya bakalım. Eğer kasada bazen bir şeyler oluyor. Genelde bir şey oluyor ama bazen de boş oluyor. Burada bir kasa var, bakın kasa. Bakalım içinde ne var. Boş. Evet hocam, gidiyoruz. Burada da bir kasa var. Buradan da para alacağız. Oo, güzel. Güzel para kaldırdık ha. Şimdi çıkışa gidiyoruz. Şurada da bir şeyler var mı bakayım. Burada bir şey yok. Bak, Lighthouse şu. Lighthouse. Path to Lighthouse. Bakalım ne olacak. Çıkabileceğiz mi? Kimse vurmadan. Şu anda burada pusuya yatmış olan birileri olabilir. Videoyu kısa tutmak amaçlı hızlı çıkış yapıyorum ki umarım içeride kimse bizi vurmaz. Heh, çıkıyoruz işte, budur beyler. Şak şak bam bam. Ah, kasayı alamadık, görüyor musun? Tüh. Evet, çıkışı yaptık beyler. Çıkışı yaptık. Şimdi bize bu lootlarda aldığımız her şeyi yanımızda çıkarma fırsatı tanıdı. O aldığımız tüfek, ondan sonra can yeleği. Evet, güzel. Survived. Bak bak bak. Evet, bunu alıyoruz bizim tarafa. Bunları hep alıyoruz hocam.
Burası bizim stash'imiz. Yani bizim stokumuz. Bunlar hepsi bizim. Satacağız. Next diyoruz. Next diyoruz. Evet. Arkadaşlar işte Escape from Tarkov böyle bir oyun. Bu oyunu ben çok sevdim. Oynamaya devam edeceğim. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Level şu anda çok düşük. En az level 15 olmamız lazım. Çok sağlam bir güçlü karaktere sahip olabilmek için silahlarda falan. Ve ilerideki canlı yayınlarda bu oyunu bende çok göreceksiniz. Videolarında mutlaka çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olup uyarıları açmayı unutmayın ki ben ne zaman bir yeni video paylaşsam size uyarısı gelir. Ve canlı yayın açtığım zaman da size aynı şekilde uyarısı gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eyvallah.